Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte Ali'nin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız rollerin. Arkadaşlar bugün sizi bekletmek istemedim. O yüzden hemen videoya geçeceğim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ali'nin aklından yine planlar geliyor. Arkadaşlar ben video çekmiştim, hatta altına ha, o, o uzun videoyu atamadım. Üz, ha, kusura bakmayın yazmıştım o shorts videoma. <clears throat> Şimdi onun yenisini çekiyorum. Yani bu uzun videonun bir yenisi. Şimdi arkadaşlar bu arada Tolga'nın bölümü gelsin mi istiyorsanız, ama bu oyunda olmayacak yani bu oyunda bu oyunda çekmeyeceğim onu. Başka bir oyunda çekeceğim ama yine rol yapacağım yani. Tolga'nın Tolga'nın da bölümünü istiyorsanız yorumlara yazın. İstemiyorsanız inşallah yorumları açarım. İstemiyorsanız da e, yazmayın yani. Belki anket açarım, bilmiyorum. Anket de açabilirim. Şimdi iyi seyirler size. Geçelim. Of ya. Yine her zamanki gibi canım sıkıyor. Ama bu sefer bu arabayı çalmayacağım. Bu sefer yine çalarsam bu sefer polisler karşıma düşecek. O yüzden oha, burada da bir tane var. İki tane var lan. Karar veremedim ki. <gasps> Bir de ben motoru severim ya. Aga efsane motor, efsane. Oğlum şimdi içimden bir ses bunu çal diyor ama yok yok yapamam. Yüz, anca bunlar bunu, bunu çalabilirim yani. Onu çalarsam polisler benim üstüme düşecek. Aha, ben ne yapacağımı buldum. Pilot olacağım ya ben. Ben pilot olacağım. En iyi en iyi fikir o bence. Evet ya, pilot olmalıyım. Hemen gidip kaydımı da yazdırayım. Şuradan Allah. Şuradan dönün, zaten uçaklar burada. Kaydımı da yazdırıp hemen. Aa, uçakların kanatları oradan gözüküyor. Sabah oldu zaten. Şimdi çok iyi sürerim. Bismillah. Pardon abla. Ne ablası lan? Kaç yaşında kadın, kaç yaşında geç kadınım ben. Manyak mıdır nedir anlamıyorum ki. Lan abla dedim, teyze de, demedim ya. Morruğa bak. Neyse. Neyse. Şimdi kaydımı yazdıracağım. Ya üf, drift atıp durma be. Oha lan, burada drift atıyor. Ben o zaman drift atacağım zaman oraya giderim. <clears throat> Şimdi kaydımı yazdırayım hemen. Koş oğlum koş. Ben şuradan kaydımı yazdırayım arkadaşlar. Geliyorum, rolden çıkmayalım. Oh ve evet. Kaydımı da yaptırdım. Lakin büyük uçaklar kullanmam yasakmış. Küçükten başlayıp büyüğe doğru gidecekmişim. İlk önce küçük kullanacağım. Şu hangisini kullansam acaba ya? Bilemedim ki. Bu nasıl acaba? Bismillah. Bu nasıl?
Yok yok, bu yolcu değil. Evet. Evet, yolcular birliği mi? Ay evet. Evet. Lan Banzo sen sussana. Kadın konuşuyor. Banzo'nun biri geliyor giriyor araya. Neyse. Evet. E, Amerika Birleşik Devletleri'nden Erzurum uçuşumuz başlamıştır. Biletleri alanlar Türk Hava Yolları e, Türk Hava Yolları seyahati iyi, iyi seyahatler diler. Kazasız belasız bir yolculuk olsun. İyi seyahatler dileriz. Amerika Birleşik Devletleri'nden Erzurum'a uçuyoruz. Ee, Türk Hava Yolları pilotunuz kemerinizi bağlamanızı, bağlamanızı rica eder. Sayın kaptanınız Ali Ali Bey konuşuyor. Lütfen geçmeden önce Türk Hava Yolları'na e, Amerika Birleşik Devletleri'nden Erzurum'a gidecek olan uça, uçağımız e, geliş geliş yapmakta bulunmaktadır. İkramlarımızı yaptık ve çok az bir süre kaldı. Yani beş dakika sonra e, Erzurum'da olacağız. Şu anda New York'tayız. Bir hızlıca sizi beş dakikaya ben bırakırım Erzurum'a. Zaten ondan sonra da işinize bakarsınız. Söyleyin bakalım siz nerelere gideceksiniz Erzurum'da? Çocuklar konuşsun. Ben Aşkale'ye gideceğim. Lan Banzo sussana, sana mı soruyoruz biz? Ben Ilıca'ya gideceğim. Aa öyle mi? Ilıca'ya ben de gitmiştim. Ben de Ilıca'ya. Biz kardeşiz. Aferin size. Güzel geçinin, tamam mı? Tamam. Abi sen İngilizce biliyor musun? Tabii ki de biliyorum. Ben e, Amerika'da e, eğitimi, eğitimini aldım ben onun. Vay be. Demek eğitimini aldın. Kaç yıl aldın? Şu, şimdi şunların sorulacak vakti değil çünkü Erzurum'a gelmiş bulunmaktayız. S- e, sayın, e, sayın yolcularımız, Kaptan Ali, Ali Bey konuşuyor. E, uçağımdan si- uçan <laughs> uçan uçandan inerseniz iyi olur çünkü Erzurum'a gelmiş bulunmaktayız. E, hep e, Türk Hava Yolları sizi tekrardan bekler. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada Tolga'nın bölümünü istiyorsanız anket aç- açarsam, açabilirsem, yapabilirsem yaparım ya da yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.